Tamam tamam bağlayın bağlayın. Anladın mı? Buraya park edin.
Peki bu araç burada yeni mi kullanılan biliyor musunuz?
Ya öğlen civarı herhalde geldi oraya. Gördük onu, hatta niye böyle bıraktı diye sileceğini kaldırdık, dedik ya burada adamın yerine gelip niye park ediyor diye. Sonra baktık vuruk ama başka bir şey yok, bir şey bildiğimiz yok. Ya o benim de. Bildiğim yok. Bildiğim yok. Bildiğim yok, epey eski. Yani burada birinde hem binalardan kamerası olan yok.
Yok. Yapı Kredi Bankası
yok, bağlamadım kamera var. Yaptım onu da bağlamadım.
Yapı Kredi Bankası'nın üzerinden geldi, meydandan girdiyse var.
Ama buradan girmemişti. Bak, onun girişi o taraftan gelmiş.
Onun girişi var ya, o O taraftan geldiyse yok, doğru.
Ya yukarıdan geldi ya da aşağıdan geldi.
Gördünüz mü siz?
Yok, ben görmedim.
Hayır, hiç kimse görmedi.
Efendim?
Kaçan birilerini falan gördünüz mü?
Hiç göremedim ben. Görmedim.
Tanıyor musunuz peki arabayı bu?
Tanımıyorum.
Hayır, hayır.
Yok, yabancı araba.
Araba, araba yabancı.
Buradayız işte.
Bildiğimiz kadarıyla bir adam şey yapıyormuş yani, kadını gasp etmiş yani.
Sabah Sabah gasp etmiş öyle bir olay.
tam ben bilmiyorum. Ee, öyle bir şey yok. Ben de tam bilmiyorum.
Olay nerede? Orada kaçanlar var.
Yani anlattıklarına göre işte arabayla vuruyor. Elindeki yüz milyar para mı ne varmış bankadan çekmiş. Ha sen daha iyi biliyorsun, sen anlat.
Emlakçıya geliyor. Emlakçının içine de, işte emlakçının içinde galiba herhalde şey boğuşmuşlar. Orada poş, poşet, poşette para. Onu alırken çocuk dışarı çıkıyor. Çocuğun üzerine arabayı sürüyor galiba herhalde. Kadın önüne geçiyor. Kadın eziliyor.
Bu, bu o araba mı efendim?
Bu o araba. He.
Arabayı buraya Adam arabayı buraya bırakıp gidiyor yani.
Poşette parayı alıyor.
Çocuğa da vurmuş ama çocuğun
Bizim duyduğumuz bu.
Evet.